Şimdi istiyoruz ki elimizde X M L verileri oluyor. Bunu paylaşacağız. İşte hep paylaşmak paylaşmak dedik. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi sonuçta şu an şu dosyanın iki noktalarla ayrılmış bir dosyadan bir farkı var mı? Yani bakın buna öğrenci dedim, buna isim dedim. Başka bir şirket öğrenci demez de ona işte kişi der. Ders, adres demez de adresler der vesaire der. Yani bu şu an kendi içinde bir standart değil aslında. Değil mi?
Kendimize göre yaptık.
Evet, kendimize göre bir şey belirledik. E ya bu paylaşılacak bir şeyse bunu nasıl paylaşacağız? İşte o zaman da ikinci tip dokümanlar devreye giriyor. Bu dosyanın içeriğini anlatan dokümanlar bunlar. Yani hangi elemanlar var, hangi elemanlar hangi sırayla yer alır, işte hangi elemanın hangi özelliği vardır vesaire.
Program
İşte bunun için de başka tip X M L dokümanları kullanıyoruz. Bunlara şema dilleri deniyor. Şema languages deniyor. Birincisi D T D, Document Type Definition, işte doküman tipi tanımı. İkincisi de X S D, X M L Schema Definition bunun açılımı da. İşte bu şekilde biz bunu aslında şimdi şu hale getireceğiz. Diyeceğiz ki bir adet D T D veya X S D dokümanı oluşturacağız. Orada X M L'imizin hangi etiketlerde, hangi sırayla vesaire bütün tanımını yapacağız. Onu webde bir yere koyacağız. X M L dosyamızı da bir yere koyacağız. Diyeceğiz ki bizden bu dosyayı alacak insanlara bak kardeşim, standartım burada tanımladım. Bu standarta göre sen programlama dilinde ne yapıyorsan yap, veriyi de şu dosyadan alacaksın diyeceğiz. Yani mesela Java'da şöyle bir şey var. Direkt şu X S D dosyasını ben Java'ya gösterip bundan sınıflar ürettirip sonra hiçbir şekilde X M L parse kodu yazmadan otomatik o X M L'i sınıflarıma dönüştürüp, yani şuradaki öğrenci, ders vesaire oluşturup programlama dilimde kullanabilirim. Ve mesela şu, bunun, şunun için de önemli. Diyelim işte programcı bir hata yaptı veya o sırada başka bir hata oldu sistemde. Bir şekil transfer edeceğimiz X M L dosya kümesi de bir küçük bir işte etiket kapanmadı. Son şey kapanmadı vesaire. İşte ne yapıyoruz? Ben bir, dokümanı yollamadan önce kendi tanımladığım standarta göre işte şu iki dosyadan birine göre dokümanı kontrol ediyorum. Doküman doğru mu? Kontrol ettikten sonra yolluyorum karşı tarafa. Karşı taraf alıyor, bir kendisi bir daha kontrol ediyor. Çünkü elinde şema var. İnternete koymuş. Şemaya göre kontrol ediyor. Doğruysa git atıyorum veri tabanına kaydı at diyor. İşte bunlar o açıdan çok işe yarıyor. Bunlara da arkadaşlar bir X M L dokümanın uyması, yani şu dediğimiz D T D veya X S D'deki tanımladığımız standartlara bir X M L dokümanın uyması onun valid, yani geçerli olmuş olduğu anlamına geliyor. X M L Validity diyoruz buna.
Bir doküman, bakın şunu unutmayın, well formed olabilir ama valid olmayabilir. Well formed olması ne? Temel X M L kurallarına uyması. Ama diyelim öğrencinin altında ders diye bir şey yok. Bizim tanımımızda olması gerekiyor. En az bir tane ders gelmesi gerekiyor. O doküman well formed'tur ama valid değildir. Çünkü programlama dili orada dersi ararken bulamayacak, program çökecektir. İşte bu validation dediğimiz şey de bir dokümanın işte şunlardan birine göre karşılaştırılıp doğruluğunun kontrol edilmesi içeriğinin vesaire. İşte bu işlem de bu. Şimdi biz bunu yapacağız. Öncelikle D T T ile başlıyoruz. Şimdi D T T biraz sınırlı bir tanımlama tipi. Ve artık çok da geçerli değil. Ama geçerli değil demesek, desek bile eski yazılan her şey bunda yazılmış. Mesela bir X M L, H T M L dokümanı yaz-, oluşturacaksınız. Bunun da bir standartı var değil mi? Şimdi hani yazıyoruz ya H T M L'e, Dreamweaver'lar otomatik e, autocomplete'leri var.
Valilerde bütün şeyler
İşte yani bayağı rahat kullanıyoruz değil mi? İşte bu nereden geliyor? Bir yerde bir D T T saklı işte. İşte H T M L dört sıfır bir versiyonu. Yukarıda yazar.
yazar.
Doctype bilmem ne der. H T M L dört sıfır bir der. Dreamweaver'ın içinde bu D T T bir yerde kayıtlıdır. Size o autocomplete'leri yaparken o elemanın içine atıyorum bir table tag'inin içine işte e, cell padding, cell spacing gibi özellikler geleceğini nereden biliyor Dreamweaver? Bu D T T'den biliyor. Otomatik ona bakar, kontrol eder. Doğru bir şey yazmazsanız oraya bak böyle bir şey yok der. İşte sürekli o dokümanın valid olup olmadığını kontrol eder. Veya işte Eclipse'in demin yaptığımız şeyi. Her şeyin bir standartı bir yerde tanımlı aslında. Yani siz farkında olmadan bunları kullanıyordunuz şimdiye kadar. D T T sınırlı dedik. Aslında D T T'nin e, tanımlayabildiği şey şu. Elemanların sırası. Elemanın içinde hangi elemanlar olabilir? Bir de elemanların içindeki tip belirteceğimiz yazı mı olacak, başka bir eleman mı olacak gibi çok böyle yüzeysel bir tanımlama şekli var. Ve kendi içinde bu doküman bir X M L dokümanı değil. Ee, böyle sıkıntıları var. Birazdan ona bahsedeceğiz. Altta zaten anlatıyor şunu. İşte dokümanda hangi elemanlar olmalı, hangi elemanlar hangi sırada yer almalı ve hangi elemanın nasıl bir özelliği yani attribute'u olmalı gibi bir tanımlama yapıyor D T T bize. İşte şu aslında oluşturacağımız dokümanlar bu öğelerden oluşacak temel anlamıyla. Burada bayağı ayrıntılı D T T'yi anlattım ben. Yani bütün içeriği var aslında isterseniz. Aslında bu slaytları da ben W üç C'nin o tutorial'larından toparladım. Yani asıl bunların kaynağı da orasıdır. Kendim e, şey yapmadım, hani oradaki örnekleri falan kullanarak buraya aktardım.
Ondan bu da oraya çok paralel gidiyor. Örneğin eleman tanımlayacağım, değil mi? Öğrenci elemanını ya da öğrenciler elemanını şu şekilde bir tanımlama yapıyorum. Açıyorum paranteze, ünlem koyuyorum, element diyorum. İşte eleman, yani şu an bir tane element ya da node tanımlayacağım. Daha sonra elemanın ismi, işte buraya öğrenciler gelecek. Daha sonra da içeriği ne olacak? Bunu yazıyorum. İçeriğinde burada şu olabilir. Başka elemanlar olabilir ya da direkt text olabilir, değil mi? Bunları işte bu kısımda tanımlayacağım. Örnek. İsim diye bir eleman tanımlanmış. <clears throat> Element name denmiş. Bu name, name olarak ismi olacak. Buraya isim de diyebilirdik. Parantez açıp P C data demiş. İşte bu da içerik. P C data, şu sharp'la belirtilen P C data text demektir arkadaşlar D T T'de. Yani bu eleman bir tek text içerecektir. Herhangi başka bir eleman içermeyecektir. Alttaki örneğe bakalım. Eleman işte sipariş diye bir eleman tanımlanmış. Burada bakın farklı bir şey yapılıyor. Parantez açılıp virgüllerle şu elemanlar yazılmış. Bu şu demek. Order elementinin içinde sırasıyla customer, product, işte subtotal, text, shipping ve total elemanları yer alacak demiş oluyoruz. Biraz daha devam edelim şundan. Şu deminki eleman örneği bakın. İçerik kısmı. Dedik ya parantez içine ya işte text olacaksa P C data deriz. Hiçbir şey almayacaktır o eleman. O zaman empty diyeceğiz. Herhangi bir şey alabilir. Ne olursa olsun önemli değil. O zaman any diyeceğiz. Eğer başka elemanlar tanımlayacaksak bunun içinde şu mesela yalnızca bir kere gözükecek bir eleman tanımı demektir. Bu e, sıfır veya sıfırdan fazla şekilde o eleman o listenin içinde yer alacaktır. Bu artı dediğimizde işte ne demiş? Bir veya birden çok. İşte yıldız dediğimizde sıfır veya birden çok. Şu pardon sıfır veya bir. Yani bu birden çok değil, sıfır veya yalnızca bir kere tanımlanacak anlamında. Virgüllerle ayırırsak bunların sırasını belirtmiş oluruz. Bu eleman bir kere konulacak demektir. Şu or çizgisini koyarsak da bu veya bu, yani sırası bu ama yani bunlardan biri olsa da olur, olmasa da olur anlamında. Örneğin işte şu sipariş listesinin soldaki X M L'in D T D tanımı sağda. İşte ne yapmış? Element diye açmış, sipariş listesi demiş. Ürün yıldız demiş. Yani ürün, ürün birden çok kez ne olacak? Bu sipariş listesinde yer alacak demiş. Daha sonra gelmiş ürünü açmış. İşte ürünün içinde adı ve miktarı olacak. Bakın gördünüz mü? Adı ve miktar. Adı demiş, text olacak. Başka bir şey yok zaten. Miktarı demiş, text olacak. Başka bir şey yok.
Aynı zamanda özellikle tanımlayabiliyoruz demiştik. Buna da arkadaşlar dokümanın en altında şu şekilde add list diye bir şey açıyoruz. Hangi elemanın özelliği olacak?
Güzel.
Özelliğin ismi ne olacak? Özelliğin tipi ne olacak? Son olarak da bu.
Tamam.
Daha sonra da kısıtlamalarımız var. Bunları yani nadiren kullanmamız gerekebilir. Kısıtlamalardan sonra da varsayılan bir değer olacak mı? Örneğin şu altta bir tane şu total tag'i için bir şey tanımlanmış. İşte total e, elemanının total diye bir şey olacak. Attribute'u, özelliği olacak. Bunun ismi currency olacak. Bu C data arkadaşlar işte herhangi bir text olabilir anlamı burada C data. P C data değil, direkt C data diye yazıyoruz. Required demek özellikle olmak zorunda. Yani olmaması gibi bir durum yok. Şimdi şu mesela C data ve required yerine başka neler gelebiliyor? Bunlar gelebiliyor bakın. C data herhangi bir test, text. Şunları ben hiç kullanmadım. Belki ihtiyacınız olur. Bunları incelersiniz. I D mesela unique I D olacak anlamındadır.
Tekrar etmeyecek.
Tekrar etmeyecek. Evet. I D ref filan. Bunları incelersiniz işte. Şimdi biz örnek yaparız direkt. İşte bu da sağ taraftaki kısıtlar. Required işte olmak zorunda. Implied olsa da olur, olmasa olur. Fixed her zaman fix bir değeri olacak. Fix boşluk değer dersek bu da işte varsayılan değeri olur. Herhangi bir şeyden sonra direkt parantez açıp değer de verebiliriz. O zaman da default değer tanımlamış oluruz. Şu bakın çok teknik bir D T D dokümanı. Biz daha basitini yapalım şimdi.
Bir veri tabanı S Q L yapacağımız kısımlar falan burada bunu yapıyoruz.
Hep tabii tam anlamıyla yapamıyoruz gördüğünüz gibi. Yani bir yere kadar yapabiliyoruz.
Öbürü devreye girecek o zaman.
Evet. Şimdi örneğin şu siparişi bir yapalım. Veya öğrencilerin direkt D T T'sini yapalım değil mi?
Öğrenciye yapalım. Dur şimdi baş.
New diyorum, other diyorum. Bakın X M L'in altında D T D dosyası tanımlama var. Next diyorum.
Şablonu okuyup kendisi yapıyor.
Yok, terse çevirme yok. Diğerinden çevirme var ama.
Ben yazacağım onu.
Evet.
Öğrenciler nokta D T D dedik. Siz yazabilirsiniz bu arada, evet.
Videosunu alıyoruz.
Merak edenler yazar.
Kolaylaştırıcı oldu.
Videosunu alırsınız. Video var sesli olarak.
Ben
Videosunu alırsınız. Yani günün sonunda hocam paylaşıyor.
Şimdi buna bir öğrencilere tanımlama yapalım. İşte ilk elemanımız ne? Öğrencilerdi değil mi? Açtık, ünlemi koyduk, element dedik, boşluk dedik, öğrenciler ismi bu.
Gelen kaç defa
Onun içinde elemanlar
Boşluk dedik, içinde ne var gidip bakalım.
öğrenci var.
Öğrenci var bunun içinde. Başka da bir şey yok.
Öbürleri onun altı eleman. Evet, öbürleri onun altı eleman.
Geldim. Öğrenci dedim. Yıldız koydum.
Ha, birden fazla eleman
Kapattım.
Birden fazla kişi var.
olabilir.
Devam ediyorum.
Hemen.
Element dedim. Öğrenciyi tanımlayayım şimdi. Öğrenci boşluk. Öğrencinin içinde ne var ona bakıyorum. Bu bu arada tabii varsayılandan değil tersini yapmamız gerekiyordu.
Altı evet.
Biz şu an varsayılanı uyduruyoruz ama anlamamız için daha faydalı.
Ha, evet.
Normalde önce bunu yapmanız <laughs> lazım.
Önce kişi.
Haberiniz olsun.
D T
Yani böyle olmaz.
Kişi sonra eleman.
Yani elde bir doküman var, bunu uyduralım. <laughs> Yani diğeri daha şey. İsim, soyad, adres, dersler var değil mi?
Hı hı.
Parantezle koyuyorum.
Burada şey yapıyor.
İsim, soyad, adres,
İsim, evet. Adres, ders.
Dersler. Ona da yıldız koyacağız mı derslere?
dersler dedim. Derslerde yıldız koyalım.
Çünkü onun bir alt elemanları var ya.
Kullanacak.
Devam ettim. Teker teker ismim ismi tanımlayayım. Element, isim, boşluk. Ne demiştik? P C data demiştik. Sharp dedim. P C data. Bakın burada control space'te autocomplete falan yok. Dikkatli yazmak gerekiyor. Aklınızda olsun. Java gibi değil.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Biliyorum ama orada hani no da var ya bir tane. Onu burada tanımlamamız gerekiyor mu? No var ya.
Öğrencinin no'sunu şuraya mı attık?
Öğrencinin olsun. Hayır, üstte üstte.
Direkt hani ben value olarak verdim.
Atalım.
Gerekiyor mu bilmiyorum da.
Öğrencilerin altında, öğrencinin altına tanımlayabilirim onu. Şöyle diyebilirim bakın. At list, değil mi?
Ha.
Attribute tanımlayacağım. Hangi elemanın? Öğrencinin.
Öğrenci.
İsmine no.
No.
Ha.
C data diyeceğim ben buna. I D de diyebilirim. Şurada,
Ha, tekrar etme.
Text'i, text'i.
orada şöyle bir kısıt var. I D dersem D T D onu illa şöyle vermemi istiyor. Sırf rakam veremiyorum. A S bin iki yüz elli üç falan.
Kodlama.
Harfa sayısal bir şey.
İlk defa.
Evet, yani ondan I D vermeyelim. Buna biz şöyle diyelim. C data diyelim.
Evet, text oldu.
Required diyelim buna.
Gerekli.
Gerekli. Ha. C-data text içindi değil mi o?
Evet.
Ha.
Hatta şunu dememize gerek var mı? Yok. Değil mi? Bakın ben de bazen kopuyorum.
Bilmiyorum aklım.
Evet, dememize gerek yok parantezi. Element isim dedik. Soyad için de aynı şekilde değil mi? Yapacağız.
Adres.
Soyad da P C data olacak dedik.
Adres.
Şimdi yine özel bir elemanımız var. Adres dedik. Adresin içeriği ne olacak?
Orada da element var.
Bakalım.
Orada vardı.
Gene şehir, cadde, mahalle elemanları var. Şöyle diyorum o zaman. Şehir, virgül, cadde, virgül, neydi?
Mahalle.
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 Yukarıda adresi yıldız koymadık hocam. Sorun çıkarır mı? Sonra.
Yok, bunlar bir sorun çıkarmaz ya.
Tamam.
Bir sıkıntı olmaz.
Devam ettim. Adresinkileri tanımlıyorum. Hepsi P C data olacak değil mi?
Hı hı.
bir, iki, üç. Şehir dedim.
Hı hı.
Cadde dedim.
Mavi.
Mahalle. Bunların hepsi P C data zaten. Bir sorun yok. Adresi tanımladık. Daha başka bir şey var mı? Dersler var.
Dersler var. Hmm. Ben çok hazırlamışız.
Gene koyduk. Element dedik. Yanlış yazdık tabii. En azından şu mavi falan yapıyor bu arada. Hani onu da <laughs> yapmayabilirdi.
Hata yapmadım.
<laughs> Element dedik.
Dersler.
Dersler.
Başlık. Ders kodu.
Dersler dersten oluşacak.
Evet.
Sonra gireceğiz.
Şöyle diyelim.
Evet. Evet.
Sonra dersin elementini vereceğiz. Evet.
Ders dedim. Bu arada şunun sırası önemli değil. Bunu tutup şurada da yazmış olabilirdim. Hani biz mantıksal sırada gidiyoruz da bu sıra önemli değil. Bu doküman kendi kendine bunu zaten anlıyor. Bağlantılarını. Ders neden oluşmuş? Kodu mu kod mu?
Kod var.
Kod ad.
Kodu var, bir de adı var.
Kod dedim, ad dedim. Kapattım. Şu an aslında demin tanımladığım şeyin D T T'si hazır. Şimdi bakın şöyle bir şey yapabiliyorum Eclipse'de. Bir. Diyelim ben hı.
Kod ve adları da P C data olarak açacak mı?
Ha pardon. İyi tamam siz kaptınız D T T'yi şu an. <laughs> Element dedim. Değil mi? Onu unuttuk. Kod, P C data. Bunu yazmazsak bu iş bitmez. Hata alacaktık. Sonra hata nerede diye bunu arayacaktık.
Abi. Social kalemi.
Kod ad. Şimdi birinci şey şu. Şu e, e, dokümanı klikleyip sağ kliklersem bakın generate diye bir seçenek var burada.
Hı hı.
X M L file bundan türetebilirim. Böyle bir kolaylık sunuyor bana. Tanım sonuçta ya. X M L dedim. İşte öğrenciler bir, öğrenciler olduğu için öğrenciler bir diye oluşturacak. Next dedim. Finish dedim. Gitti boş yaptı. Gidip bir daha şey yapalım. İstediğim gibi yapmadı. Generate X M L file. Next.
Ay, onları da yaptım.
Hepsini create etsin.
Evet. Şimdi.
Şimdi istediğimiz şekilde geldi gördüğünüz gibi. Bir tek bu sefer dersleri boş bıraktı. Yani yüzde yüz düzgün çalışmıyor ama şunun içine de bunları optional bıraktığımız için bir şekilde içeriğine giremedi bunun. Şunları şey diyebilirdik.
Yıldız tekrarlamadı.
Hı.
Bir en az bir kere olsun diye şöyle diyebilirdik mesela.
Evet.
Ama yukarıdakileri de demedik. Yaptı onları.
Evet.
Şehire geldik. Şehire.
Yani işte dokümanı bir yere kadar okudu, bir yerden sonra altına inemedi gibi bir şey oldu yani. Bir daha deneyeyim mesela, şimdi ne olacak?
Şeyde yaptı. Evet. Evet.
Güzel.
Şöyle seçelim.
Ha, bakın şu şundan oldu demin.
Ha, limit olsun.
İki, iki eleman limiti vermiş.
Şimdi istediğimiz gibi koydu.
Neydi o oradaki?
Limit koyuyor kaç tane arasında.
Ha, limit ha.
Şimdi bir X M L dokümanıyla bir D T T'yi ilişkilendireceğiz ki değil mi? O X M L kendinin neye ait olduğunu bilecek.
Ben soracaktım. Aynı yerden olacak.
Bakın şu ilk satır. Doctype tanımlama böyle yapılıyor. Bakın şeyin tepesi, H T M L dosyanın tepesinde bunu görüyorsunuz.
Da var, tabi var.
Öğrenciler yani şu.
Hı hı.
Sistem diye bir şey koyuyor. Bu hep böyle sistemdir zaten. Başka bir şey olmaz.
Öğrenciler D T T'sine bak.
Dosya sistemi içindeki öğrenciler nokta D T T. Ben bunu şu an C'nin altında bir yere koysaydım buraya şey diyecektim. C'nin altında root'tan çakacaktım onu.
Değeri verecek.
Bu an şu an bunlar aynı yerde olduğu için başında bir şey yok. Şunu alıp şuna kopyalıyorum. İlk yaptığımıza. Save ediyorum.
Hı hı.
Şimdi şu comment'i de silelim de. Bir şey çalışacağım. Şimdi isteyeceğim ki şu önceden hazırladığım öğrenciler valid bir doküman mı diye bunu kontrol edeceğim. Sağ klikliyorum. Validate var bakın. Validate ediyorum. Hiçbir hata çıkmadan tamamlanmıştır dedi. Okey.
D T T'ye bak tabi orada.
Evet. Mesela şey yaptım. Şu no'yu sildim buradan. Ne bizde required değil mi? No olması gerekiyor. Validate diyorum. Şu an aslında Eclipse durumu çaktı. Yani bakın o altını çizdi şu an. Ben gene de diyelim çakmamış oldu. Validate dedim. Hatalar var, kontrol et dedi. Bakın gördünüz mü? O da şu problems'ta yazıyor zaten. Bir hata var. Attribute no gerekliydi, koymadım dedi. İşte mesele bu.
Hı hı.
D T T bu arkadaşlar. D T T'yi kullanmayı sevmiyoruz biz. Ama kullanıyorlar. <laughs> Millet kullandığı için kullanmamız gerekiyor. Neden sevmiyoruz? Bir kısaca onu özetleyelim. Bunları incelersiniz yani. W üç C'de de anlatıyor. İşte şunlardan kullanmayı sevmiyoruz.
Ha, biz bunu niye tekrar oluşturduk öğrenciler bir X M L'i?
Hı.
Nasıl?
Hani biz şimdi normalde ilk önce oluşturduk bir tane öğrenciler diye. Daha sonra tekrar öğrenciler bir X M L'i D D T'yi zaten oluşturmuştuk.
O şemadan çıkarttık onu.
Ondan bir tane Eclipse'e dosya oluşturalım diye göster size göstermek için yaptım.
Neden ya? Ha, göstermek için mi? Ha ya öyle bir şey yok yani.
Yoksa ona ihtiyacım var diye değil.
Ama bir de ilk önce D T D sonra X M L'i yapmamız gerekiyordu.
Önce öyle yapmak lazım.
Önce D T D
Evet, normalde
O yüzden içini
yaptık sonra.
ben şey yapacaktım.
doldurmuş.
D T T yazacaktım, sonra hadi X M L yapalım
Ha.
Ama öyle daha güzel oldu anlamamız.
diyecektim. Evet, güzel oldu.
Evet.
Bu da benim aklımda oldu.
Önce D T T'den çıkartalım.
Güzel oldu. Ben, benim için de yeni bir şey oldu. <laughs> Öyle yaptık bir kere. Şimdi burada sıkıntılar ne? Bir kere tip olarak çok limitli arkadaşlar. Ben mesela şu an şey diyemiyorum. No tam sayı olacak diyemedim. Değil mi? Ama programlama dilinde o tam sayı olarak algılanması gerekebilecek.
Sadece şey verdik.
Evet, gereklidir dedim.
Gerekli diyebildik ya da I D diyebildik.
İçeriği de text, herhangi bir text olabilir dedim. Burada bir kere bir sıkıntımız var.
Veri tabanındaki tiplerin hiçbirini desteklemiyor. Veri tabanındaki tipleri şunu varchar'lar bilmem neler burada yok. Ve kendi içinde X M L formatında değil. Bu da bir sıkıntı.
Doğru.
Yani biz X M L kontrolü yapıyoruz fakat dosya X M L değil yani. Bu X M L bakın kurallarına uyuyor mu bu dosya?
Element yani. Evet.
Kapanıp açılacak dedik işte attribute şöyle bir yazım yok, böyle bir şey yok yani.
Tekrar açması
Bu kendi içinde bundan sıkıntıları var. Fakat hala ya eski standartlar özellikle işte H T M L vesaire standartları hep D T T'de yazılmış durumda. Ee, onlar bunu destekliyor fakat e, yeni biz artık kendimiz yazarken ben şahsen X S D'yi tercih ediyorum. Bakın Eclipse hala burada hata var zannediyor. Şunu bir daha validate dedim, OK dedim.
Aynen.
Şu öğrenciler biri siliyorum çünkü bunu hani generate ettirmiştik ya, kafa karıştırmasın, o neydi demesin. Bu bizim dokümanımız. D T D böyleydi. Bir sonraki saat X S D'den devam edelim arkadaşlar.